Merhaba arkadaşlar. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Akın'dan çok önemli bir açıklama geldi. Vaka sayılarımız 70 bin diye şu anda tedbirleri elden bırakmamamız gerekiyor. Tekrardan hareketlenme olabilir, vakalar artabilir dedi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki ve yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Bu gerçekten çok önemli bir açıklama çünkü okulları da gerçekten çok derinden etkileyen bir açıklama. Neden? Çünkü 70 binli vakalarımız var ve tekrardan vaka sayısı artabilir dedi Bilim Kurulu üyesi. Bu da ne anlama geliyor? 70 binli vaka sayısından sonra tekrardan vaka artışı yaşanırsa bu sefer bırakın 100 bini, 110 bini, 150 bin, 160 binleri bile bulabilir. Bu da okulları çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Neden etkiliyor? Çünkü vaka sayısı artınca ilk akla gelen okullar oluyor. Okullar uzaktan eğitime mi geçecek? Bu merak ediliyor ve sağlık sistemi de zorlanırsa zaten okullar dahil birçok yer kapanıyor, yeni tedbir getiriliyor. Bilim Kurulu üyesi yaptığı açıklamada vaka sayılarımız 70 bin ve vaka sayılarının düşmesi aldatıcı olabilir. Vakalar azalıyor gibi düşünmeyelim. Tekrar hareketlenme olabilir. 70 bin vakayı küçümsememek lazım. Dünyada herkese maske takma ve önlemler konusunda bıkkınlık gelmiş durumda. Çok uzamış gibi geliyor ama virüs için böyle bir şey yok. O olabildiği kadar insanların vücudunda kendisini çoğaltmaya çalışıyor. Bu mücadeleden insanoğlunun daha karlı çıkabilmesi için muhakkak maskeleri takılması lazım. Buna rağmen enfeksiyon etkeni alınırsa da bundan korunmak için aşısını tamamlaması lazım dedi Bilim Kurulu üyesi yaptığı açıklamada. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Ancak gerçekten önemli ve kritik açıklamalar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.